İkinci ihanet sürecini başlatan iktidara sesleniyoruz. Ordu ilinde şehit ve gazi derneklerini ziyaret ettik. Onların işler acısı durumunu gördük. Bakın onlar ne diyor? Biz onları oraya hakkımızı savunsunlar diye seçtik. Aynen böyle söylüyorlar ve şunu ekliyorlar. Biz bu vatan için, bayrak için oğlumuzu verdik. Şehit verdik. Gazimiz bacağını verdi, gözünü verdi, kulağını verdi. Siz bunun yerine katil, cani Abdullah Öcalan'a villa veriyorsunuz. Aynen böyle söylüyorlar ve seslerini duymuyorsunuz. Bir de aynı zamanda şunu söylüyorlar. Bizler gibi, bizi anlamaları için bizler gibi oğlunu şehit mi vermesi gerekiyor? Gazi mi olması gerekiyor? Hayır, böyle olması gerekmiyor. Öyle diyorlar. Bizi sadece ruhen, empati olarak anlamalarını istiyoruz. Ve biz de diyoruz ki vatan için canını, kanını, evladını, kolunu, bacağını veren kahramanlarımızı hakkını savunmak için sonuna kadar direneceğiz. Sizin ihanet sürecinizi baltalayacağız. Son olarak bizleri konuşuyor diye, şehidimizin hakkını savunuyor diye, vatandaşın hakkını savunuyor diye düşman hukuku uygulasanız da asla özür dilemeyeceğiz diyoruz. Ne mutlu Türk'üm demeye devam edeceğiz.